Bugün burada Türkiye'nin kalbi olan Ankara'nın madenci anıtında bir halk yok edilirken çıkar hesapları yapanlara, mazlumun kanı üzerinden siyaset kuranlara karşı sesimizi yükseltmek için A K P il binasına yürümek ve muhataplarımızın bizzat karşısına çıkarak onlara hesap sormak amacıyla toplandık. Geçtiğimiz günlerde A B D Başkanı Donald Trump, A K P Genel Başkanı için benim büyük bir dostum, ben onu severim, o da beni sever ifadelerini kullandı. Biz de bu ifadeye cevap veriyoruz. Trump'ın dostu halkların düşmanıdır. Bir zamanlar Ürdün Nehri'nden Akdeniz'e kadar özgür olan ve zeytin ağaçlarının arasında çocukların koşturduğu Filistin için Orta Doğu'da barış ancak İsrail-Filistin meselesinin iki devletli çözümü temelinde mümkündür cümlesini sarf ederek bu coğrafyada Siyonist işgali meşrulaştırmak apaçık halklara düşman olmaktır. Trump, Filistin'de İsrail-A B D ortaklığında gelişen bir yönetim kurmayı amaçlamakta ve bu uğurda Gazze halkını Mısır ve Ürdün'e göndermek için çaba sarf etmektedir. Türkiye'li yandaş basın mensupları ise bu göç planını hicret kavramını kullanarak kutsallık atfetmek suretiyle güzellemekte ve haberlerini kamuoyuna servis etmektedir. Biz biliyoruz ki yapılması planlanan bu etnik temizliğin hicret adı altında pazarlanması yalnızca zulme dini bir kılıf aramaktır. Ve zulme dini kılıf aramak zulmün ta kendisidir. Katil A B D, işbirlikçi A K P. Katil A B D, işbirlikçi A K P.